Bilgi Ağı kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle üniversitelerin e-kayıt başvuruları başladı biliyorsunuz ki. Bu başvuruyu nasıl yaparsanız bunu anlatacağım. Yani e-kaydınızı yapacaksınız e-devlet sistemi üzerinden. Üniversitenize gerek kalmadan buradan direkt e-kayıt yapabiliyorsunuz. Bakın burada üniversite e-kayıt diyor. Üniversite kayıtlarınızı e-devlet kapısından yapabilirsiniz. Buraya tıkladığınızda başvuru ekranı açılıyor. Buraya da gelip üniversite e-kayıt yazarsanız arkadaşlar direkt başvuru ekranı çıkar zaten. Hatta hemen şöyle size göstereyim. Evet, burada bakın Yükseköğrenim Kurulu Başkanlığı Üniversite e-kayıt diyor. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra başvuru ekranı karşınıza çıkıyor. Burada sizin yerleştiğiniz üniversite adı, fakülte adı ve bölümünüz çıkıyor. Ardından telefon numaranız, mail adresiniz gibi işlemler çıkıyor arkadaşlar. Ben burada kişisel bilgiler gözükmemesi adına bu kısımları atlayacağım ve yapmanız gereken işlemleri göstereceğim. Burada arkadaşlar kendi bilgilerinizi geçiyorsunuz, bölümünüz vesaire hepsi yazıyor. Buraya okudum diyor. Bu alana evet yazıyorsunuz. Ardından başvurunuzu tamamlamak için başvuru düğmesini, yani bu düğmeyi kullanacaksınız. Burayı da yer alan metni onaylıyorsanız diyor. Buraya da evet yazmanız gerekiyor. Burada bizim öğrencimizin kazandığı üniversite mevcut. Burada E-Devlet tebrik ediyor ve üniversitemizce hazırlanan kayıt kılavuzuna duyurudaki linkten ulaşabilirsiniz diyor. Burada sizin kazandığınız üniversitenin linki olur. Buradaki duyuruları da mutlaka takip edin. Üniversiteye gitmenize gerek yok. Eğer E-Devlet'ten e-kayıt işlemini yapıyorsanız herhangi bir üniversiteye gitmenize gerek kalmadan, sizin kazandığınız üniversiteye daha doğrusu, buradan başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen başvur diyelim. Burada arkadaşlar başvuru dediğimizde karşımıza böyle bir ekran geliyor. Burada barkodlu elektronik kayıt belgeniz oluşturuluyor. Buradan dosyayı indir deyip barkodlu elektronik kayıt belgesini oluşturmuş oluyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Aşağıdaki bilgilerde yanlışlık olması durumunda kayıt işlemini tamamlamadan üniversitenize başvurunuz diyor. Kayıt işleminiz başarıyla gerçekleştirmiştir diye de burada görmüş olduğunuz gibi yeşil bir tik var. Buradan dosyayı indir deyip dosyayı indirmeniz gerekmekte. Daha sonrasında arkadaşlar belgenizi aldıktan sonra burada üniversite e-kayıt belge doğrulama var. Bunu dilerseniz doğrulayabilirsiniz de önerilenler de zaten çıkıyor. Bu kadar basit e-kayıt işlemi. Kanalımızda burs başvuruları, K Y K yurt başvuruları gibi şeyler de anlatılmaya devam edecek. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize başarılı, güzel bir yıl diliyorum. Önünüzdeki bu üniversite hayatınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi geceler.